Her Şey Yolunda kanalından herkese merhaba arkadaşlar. Survivor'la birçok kişinin gönlünü fetheden Cemal Can Canseven'den kötü bir haber var. Cemal Canseven'i sevenler videoya like bırakmayı unutmasınlar lütfen. Ayrıntılara geçmeden önce en güncel haberleri en hızlı kanalımızdan öğrenebilmek için kanala abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın arkadaşlar. Exxen'de yer alan İşte Bu Benim Masalım dizisinde başrol oynayan Survivor şampiyonu Cemal Can Canseven'den kötü haber geldi. Geçtiğimiz hafta sette fenalaşan Aleyna Tilki'den sonra Canseven'den de üzücü bir haber geldi. Cemal Can koronavirüs oldu. Arkadaşlar, ünlü isim açıklamasında evde karantina sürecim başladı. İlaçlarımı almaya başladım dedi. Biz de Cemal Canseven'e Her Şey Yolunda ailesi olarak geçmiş olsun dileklerimizi sunuyoruz. Tez zamanda iyileşir ve aramıza geri döner inşallah. Beni dinlediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum. Hoşça kalın, Allah'a emanet olun.